Azerbeycan'da evlenme ve pasaport çıkarma gibi resmi işlerde kadınlardan başları açık şekilde çekilmiş fotoğraf istiyorlar. Aksi halde resmi işlemleri yapmıyorlar. Bu durumda nasıl davranmaları gerekir? Güya sosyalist e, sosyalizmi bıraktılar. Güya Sovyetler dağıldı. Güya Türkiye Cumhuriyetler özgürlüğüne kavuştu. Hiç de kavuşmadı. Aynen Orta Doğu'daki diktatörlükler şimdi Orta Asya'da. Oraya yayıldı. Komünizm adeta devam ediyor. Azerbaycan'ı da o, Türkmenistan'ı da o, Kırgızistan'ı da o, hepsi de o. Hala aynı kadrolar baştalar. Bir şey değişmedi. Bir ara bir rahatlama olur gibi oldu. Sonra hemen tekrar e, baskı yapmaya başladılar. Şu anda oralarda bin dokuz yüz, bizim bin dokuz yüz otuzlarımız, kırklarımız yaşanıyor. Bizim o tek parti dönemi gibi o dönem yaşanıyor. Biz burada da Kuran toplatıldı, yasaklandı, camiler ahıra çevrildi, hocalar idam edildi vesaire. Şu anda Türkiye Cumhuriyetlerinde buna benzer uygulamalar var. Başörtüsü ile fotoğraf çekse ne olur ki? Sen yani kadının e, yüzünün tam görünmesini şart koşabilirsin. Teşhis etmek için yani baktığı zaman bu o mudur değil midir? Saçından ne işin var? Saçına mı bakıyorsun, yüzüne mi bakıyorsun? Bu sadece dinsizliklerini göstermekten başka bir şey değil. Nefretini gösteriyor. Başörtüsüne olan nefretini anlatmak istiyor. Yoksa bir gereği olduğundan değil. Buna benzer şeylerin olması e, hala buralarda sosyalizmin rüzgarının estiğini ve diktatörlüğün devam ettiğini göstermektedir. E, yapılacak şey nedir? Müslümanlar şuurlanacaklar, daha çok kitap okuyacaklar, anlatacaklar, internet yoluyla İslami eserleri tercüme edecekler. O dili bilenler, Türkmenceyi bilenler, Azeri dilini bilenler, Kırgızcayı bilen Müslümanlar buralara gelecekler, öğrenecekler, bu kitapları tercüme edecekler, kendi lisanlarına internete koyacaklar. İnternetten de oradakiler indirecekler. Çünkü bu kitapların oralara götürülmesi de yasak. Orada sadece başörtüsü olayı değil, kitaplar da tümden yasak. Bizim buranın otuzlu kırklı yılları.
Yapılacak şey e, oralara yavaş yavaş İslam'ı götürmek, orada bir cemaatin oluşmasını sağlamak, dikkatli olmak, strateji bilen, dikkatli olan, tedbir almayı bilen bir cemaat. Hem Rabbani bir hareket metodu izleyecek, la ilahe illallah diyerek ortaya çıkacak, başka bir şekilde değil, taviz de vermeyecek ama aşırı da gitmeyecek, hücum da etmeyecek, silahlı işlere de kalkışmayacak, dikkatli davranacak ama tebliğ yapmaya devam edecek. Peygamberimizin hareket metodunu izleyecek yani. Bu şekilde olursa o sorunlar oradan kalkabilir. Zamanla daha güzel günlere doğru gidebilir. Yani oralarda hala Rusya'nın etkisi var. Var. Hala kültürleri bir kere İslam kültürü olmaktan çıkmış. Bazı Türk cumhuriyetlerinde <clears throat> hangisi olduğunu şimdi karıştırıyorum. Hangisindeydi? Tuvaletlerin arasında duvar yok. Yan yana tuvaletler. Affedersiniz, hayvan gibi. Bu nasıl olur ya? Avrupa bile böyle değil be. Şok oldum bunu öğrendiğimde. Avrupa bile böyle değil. Yani Türkiye Cumhuriyetlerinin bir kısmında güya adları Müslüman. Tuvaletler yan yana, arada bir şey yok. Olacak şey mi bu ya? İslam kültürü tamamen gitmiş yani. Bir tek başörtüsü değil yani. Şimdi böyle bir kadın mesela, bir Azeri bacımız mesela pasaport almak için baş açık çektirebilir mi? Çektirebilir. Bir erkek fotoğrafını değil de bir bayan fotoğrafçıya gider. Bir bayan fotoğrafçı çeker. Lanet olasıcalara verir o fotoğrafı. Pasaportunu alır. Çünkü o sonuçta gerçek değildir. Fotoğraftır. Gerçek değildir.